Players selam arkadaşlar, ben Tunahan. Bugün sizlere Windows 10'da Action'ı kuracağız, crackleyeceğiz ve sorunsuz olacak arkadaşlar. Arkadaşlar size videonun altına vermiş olduğum linkten şuraları indiriyorsunuz ve arkadaşlar şuraya getiriyorsunuz. Evet arkadaşlar, bunu buraya çıkart deyin. Bir dakika. Buraya çıkart diyoruz arkadaşlar ve geliyor. One minute. Evet, tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıktı dosyamız. Mal bu. Arkadaşlar şurada Action 1.29.0 setup var. Buna basıyoruz. Evet diyoruz. Türkçe yok, hiç bakmayın. Direkt direkt next next kabul edin. Şunu şöyle alt atalım. Zaten kısa bir kurulum var. Hemen bitmesi lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti. Şimdi bize teşekkür etmek için arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şöyle bir şey var. Crack dosyasının içinde arkadaşlar şunu alın. Bilgisayarınızdan yerel disk C'den Program Files'tan Milis klasörün içine Action için arkadaşlar atın. Sonra bunun masa üstünde yine bir şey olsun. Simgesi olsun arkadaşlar. Yani şöyle şurada kalsın. Kopyalayın la bunu. Yani işte nasıl yapacaksanız. Arkadaşlar sonra bakın buna tıklayacağız. Evet diyeceğiz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey açılmayacak. Zaten açılmaması lazım. Arkadaşlar gireceğiz. Şurada serialimiz var. Şunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Alt atın. Action'ı bir açalım. Evet deyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Buraya ne yazacaksanız hiç önemli değil adınız. Serial number kopyalıyorsunuz. Activate diyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar activation complete diyor. Bitti, bu kadar basit. Gördüğünüz gibi full sürüm. Bakın Play pazarı diyor. Arkadaşlar bu kadar basit. Şimdi buradan ayarlarını göstereyim size. Burada video size diyor. Videonun boyutunu ayarlarsınız arkadaşlar. 1080 piksel yapabilirsiniz. 720 piksel yapabilirsiniz. Abartmaya gerek yok. 720 piksel yapın. FPS'nizi onu da abartmayın. 30 yapın arkadaşlar. Mikrofon always record yapın. Buralarda yapacak bir şey yok. <clears throat> Buradan yine always record.
Evet arkadaşlar, Türkçe yok. Evet, Türkçe yok. Hiçbir zaman olmayacak. Arkadaşlar buraları ellemeyin. Şuraya gelin. Bir dakika, aynen tamam, buralarda değil. Evet arkadaşlar, en sevdiğim özelliği Action'ın sistem sesiyle mikrofonunuzun sesini ayrı kaydediyor. Bu çok güzel bir özellik. Oyunlarda sizin sesinizin daha önde çıkmasını sağlıyor arkadaşlar. Bunu biraz arttırın. Evet, şu civarlar iyidir. Şöyle iyidir arkadaşlar. Audio device, yani bu sistem sounds diyor bakın burada. Bunu sistem default yapın arkadaşlar. Sistem varsayılanı. Buna mikrofonunuz her neyse bunu da fullleyebilirsiniz. Burası böyle. Bu HUD'ı nerede göstermek istediniz? Buralarda böyle arkadaşlar. Videoyu başlatma şeyiniz, başlatma tuşlarını falan ayarlıyorsunuz. Burası bu kadar arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Arkadaşlar artık bir daha sorun çıkarsa yapacak bir şey yok. Aslında çıkmaz ya, aynen. Sadece sizin yapmanız gereken bilgisayarı açtığınızda şuna tıklayıp evet demeniz. Tekrar serial key falan girmeniz gerekirse girin, yani üşenmeyin. Bu kadar basit arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.